Günaydın Kocaeli, günaydın Türkiye. Tarihler on üç Mayıs Cumartesi'yi gösteriyor. Ben Meltem Armağan, Sabah Gündemi programıyla karşınızdayız. Evet, yarın sandık başına gideceğiz sevgili izleyenler. yirmi sekizinci dönem milletvekillerimizi ve on üçüncü Cumhurbaşkanımızı belirlemek için saatler sekizi gösterdiğinde oy kullanmaya başlayacağız. Bu ekranlardan da, Nokta T V ekranlarından da yayın yasağının kalkmasıyla birlikte tüm objektif bilgileri de sizlere aktaracağımızı hatırlatalım. Yarın Nokta T V ekranlarından ayrılmayın sevgili izleyenler. Seçim sonuçlarının da ülkemiz ve milletimiz için şimdiden hayırlı olmasını temenni ediyoruz ve bültenimize başlıyoruz. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan Sultan Gazi'de düzenlenen mitingde konuştu. Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesine değinen Erdoğan, Meral Hanım'ı masadan kalktığında oraya döndüren de Muharrem İnce'yi adaylıktan çektiren de aynı güçtür dedi.
Seçim günü yaklaştıkça karşımızdaki koalisyon masasının nasıl bir intikam, nasıl bir hırs, nasıl bir rövanş duygusuyla hareket ettiği daha iyi anlaşılıyor. Biliyorsunuz daha önce masadan kalkan bir ortaklarına yapmadıklarını, demediklerini bırakmamışlardı, değil mi? Sonra da eskiden kendi partilerinden aday yapıp karşımıza çıkardıkları bir isme etmedik zulüm bırakmadılar. Meral Hanım'ı masadan kalktığında üç günde tıpış tıpış oraya döndüren de, Muharrem İnce'yi seçime üç gün kala adaylıktan çektiren de aynı güçtür. Kandil'i Bay Bay Kemal'in amigosu haline getiren de, FETÖ'cüleri masanın kasetçisi haline getiren de aynı güçtür. Batı medyasını masanın basın bültenine dönüştüren de, ülkemizin milli çıkarlarını sosyal medya mecralarının mezesi haline dönüştüren de aynı güçtür. Sanmayın ki bu güç Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bu kişi sadece kendisine teslim edilen her kurumu batıran, her partiyi yenilgiden yenilgiye koşturan bir maşadır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'daki Millet Kütüphanesi'nde gençlerin sorularını yanıtladı. Selahattin Demirtaş'ın cezasının devam edip etmeyeceğinden cezaevindeki gazetecilere Hüdapar'la olan ilişkilerine dair birçok konuda sorulara yanıt verdi. O yayından önemli başlıkları ekranlara taşıyoruz.
Selo, Diyarbakır'da elli bir Kürt kardeşimizin ölümüne neden olan bir teröristtir. Onun demokrasiye aykırı bir yanı yok ki. elli bir Kürt kardeşimiz. Ama bu ölüme neden olan bir kişi şu anda terör odaklı bir fiili işlediğinden dolayı cezaevinde. Yoksa bir fikir suçu veya bir siyaset değil. Ama elli bir Kürt vatandaşımın ölümüne neden olan böyle bir insan sokaklarda elini kolunu sallaya sallaya mı dolaşsın? Cezaevlerinde şu ana kadar böyle iddia edildiği gibi bol miktarda gazeteci, basın mensubu yok. Bunlar yalan. Bunun altı, üstü nedir? Bu iddiada bulunanlara diyoruz ki şunları açıklayın. Verin bize bu isimleri. Kimmiş öğrenelim. Ben bile zaman zaman Adalet Bakanıma da söylüyorum. Ya bu tür iddialar var. Bunlar nedenli doğru? Şunları siz de bir araştırın filan. Onlar da diyorlar ki başkanım böyle bir şey yok. Bunlar hep yalan. Ciddi manada versinler bu isimleri. Gerçekten bu anlamda böyle bir durum söz konusuysa biz de bu işin üzerine gidelim. Çünkü ben malum yani fikir suçundan içeriye girmiş bir başkanım. Ve bundan dolayı da yaklaşık dört ay on gün cezaevinde yattım.
Depremde çadır satan, huzur hakları sebebiyle gibi sebeplerle e, Kızılay Genel Müdürü ve Kızılay çok fazla gündeme geldi. E, bu konu hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum açıkçası.
Şimdi arkadaşlar bu konu tabii beni de ciddi manada üzmüştür. Yani Kızılay böyle bir çadır satma fiiline, işine giremez. Ve süratle de tabii bu yanlışı düzeltmesi gerekir. Hüdapar'ın geçmişte bu terör örgütüyle anılması olayı tamamen H D P'nin kendisine bir çıkış yolu aramasından kaynaklanıyor. Hüdapar'ın bir defa bu geçmişteki terör örgütüyle ilgisi, alakası yok. Kaldı ki böyle bir durum söz konusu olsa bizim de beraber yürümemiz söz konusu olmazdı. Biz Hüdapar'ı özellikle Kürt vatandaşlarımızın siyasallaşması noktasında beraber bu yolda yürüyelim istedik. Ve onların hem yerli hem milli, bunun yanında da bir vatanseverlik noktasında H D P ile mukayese edilmeyecek bir konumu var.
Erdoğan'ın dün akşamki açıklamalarının ardından beklenen haber geldi. Kahramanmaraş depreminin ardından eleştirilerinin hedefi olan Kızılay Başkanı Kerem Kınık istifasını verdi.
Tarihin en büyük yıkımından sonra girişilen büyük seferberlik sırasında o günlerde ortaya çıkan çadır ihtiyacı için tüm imkanlar ortaya konuldu. Bu sırada Kızılay'ın Ahbap Derneği'ne çadır satışı yaptığı ortaya çıktı. Bu olaydan sonra Kızılay Başkanı Kerem Kınık eleştiri oklarının hedefi olmuş ve günlerce süren bir tepki yağmuruna tutulmuştu. Bu yaşananların ardından Kınık'tan istifa haberi geldi. Kınık, Kızılay Başkanlığı görevinden istifa etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün gençlerin sorularını yanıtladığı etkinlikte konuya değinmiş, yaşananlardan üzüntü duyduğunu açıklamıştı.
Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Bursa mitinginde konuştu. Kılıçdaroğlu bu seçimin kaderini gençler ve kadınlar belirleyecek dedi.
Her bir yönetimi demokratik yollarla değiştireceğiz ve bütün dünyaya örnek olan bir hamleyi gerçekleştireceğiz. Güzel ülkemizde hep beraber huzur içinde yaşamak için. Benim size bir sözüm var. seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacağım. seksen beş milyonun. Ayrım yapmayacağım. Hiçbir ayrım yapmayacağım. Herkesi kucaklayacağım. Dolayısıyla bu ülkede hepimizin huzur içinde yaşaması için, güzel ülkemizde hepimizin güzel bir nefes alabilmesi için birlikte mücadele edeceğiz ve kazanacağız. Ve bunun için sizlere ihtiyacım var. Sizlere, gençler ve kadınlar. Bu seçimin kaderini gençler ve kadınlar belirleyecek.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara Pursaklar Hicret Camii Meydanı'nda düzenlediği mitingde vatandaşlara hitap etti. Fahiş kira artışlarına değinen Erdoğan, asıl sorunumuz enflasyon. Bilhassa gıda ve kira fiyatlarındaki dengeli olmayan yükseliş bizi de rahatsız ediyor. Ama seçim sonrası bu kira artışlarının üzerine çok farklı gideceğiz dedi.
Bir asıl sorunumuz enflasyon. Bilhassa gıda ve konut fiyatlarındaki dengeli olmayan yükseliş bizi de rahatsız ediyor. Ama seçim sonrası bu kiraları artıranların üzerine çok çok farklı gideceğiz, bunu bilsinler. Bunların önüne de öyle yasaklamayla falan geçilemez. Onların çözüm yolları her konuda olduğu gibi yine üretimdir. Daha çok konut yapacağız ki ev ve kira fiyatları düşsün. Daha çok üretim yapacak, daha iyi depolama ve lojistik mekanizmaları kuracağız ki gıda fiyatlarında sert iniş çıkışlar olmasın. Allah'ın izniyle bu ülkenin her meselesini çözdüğümüz gibi bunların da üstesinden kim gelir? Kim gelir?
Tüm vatandaşların müsterih olsun.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Tokat'ta halka seslendi. Terörist Demirtaş'ı serbest bırakacağım diyen bir Cumhurbaşkanı adayı amacı terörle mücadele değil, terörle müzakere ve mütakereden başka hiçbir şey yapmaz diyen Bahçeli, Kılıçdaroğlu felaketin mümessilidir dedi.
Samimiyetle tutan, safiyetle okşayan müşfik ellerin değerini bilmeyenler, tekme üstüne tekme atan menfur ayaklara kapanmaktan özel haz alan teslimiyetçi şarlatanlardır. Bu şarlatanlar kulübünün Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bugün ise Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine itiraz edip ne üdüğü muğlak ve muamma olan güçlendirilmiş parlamenter sistem peşinde koşanlar, on beş Temmuz'un rövanşını almak için hazırda bekleyen FETÖ'nün ve P K K'nın dümen suyuna giren yozlaşmış siyasi partilerdir. Kılıçdaroğlu yanına aldığı İYİ Parti Başkanı ve iller, illerini bırakıp kaçak halde sağda solda nutuk atan malum belediye başkanları ile birlikte terörle mücadele edeceklerini ileri sürüyor. Terörist Demirtaş'ı serbest bırakacağım diyen bir Cumhurbaşkanı adayı terörle mücadele değil, terörle müzakere ve mütarekeden başka hiçbir şey yapmaz, yapamaz. İhanet odağı H D P, P K K'nın desteğiyle adaylık pozu veren Kılıçdaroğlu özellik, özellik emellerinin bölücü hedeflerin ümididir. Türk bayrağına, Türk vatanına, Türk milletine, milli ve manevi değerlere düşman olan terör örgütlerinin adayı Kılıçdaroğlu felaketin mümessilidir.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İstanbul Bayrampaşa'da Toptancı Hali esnafını ziyaret etti. Konuşmasında Kılıçdaroğlu'nu eleştiren Bakan Soylu, geçmişten kalan fotomontajlar, millete itibar suikastı yapmalar, bunların hepsinin hesabını soracağız dedi.
Bu geçmişten kalan bu fotomontajlar, bilmem neler, millete itibar suikastları yapmalar, bunların hepsinin hesabını soracağız. Türkiye içerisinde bu fotomontajlara, montajlara kim karışmışsa onların da hesabını hepsini soracağız, hem de çok yakın zamanda soracağız. Kim olursa olsun. Öyle itibar suikastı gerçekleştireceksiniz. Şuraya yazıyorum. Herkes bilsin. Kılıçdaroğlu bu ahlaksızlığın bedelini ödeyecektir. Bu kadar basit. Bu ahlaksızlığın bedelini ödeyecek.
Evet, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesi memleketi Yalova'da üzüntüyle karşılandı. Seçim sürecinde İnce'nin yıpratıldığını söyleyen köylüleri ve Yalovalı hemşerileri haksızlığa uğradıklarını düşündüğü Memleket Partisi liderine destek oldu. on dört Mayıs'ta gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesini değerlendiren Yalovalı vatandaşlar ve Elmalık köylüleri yaşanan gelişmeyi değerlendirdi.
Hocamızın istifa etmesine üzüldüm. Kesinlikle de FETÖ'cülerin işi. Vallahi hocam e, kendi köylümüz, Elmalık köyünden hocamız. E, güzel bir insan.
Bizim biz onu destekliyoruz yani. O bir karar aldıysa doğru yapmıştır. Biz onu desteklemek düşer. Bizim
Adaylığını devam ettirmeyi isterdim. Ben saygı duyuyorum kendisine. Keşke adaylıktan çekilmeseydi. Bence bir iyi, gayet iyi e, rekabet olurdu üç kişi dört kişi arasında. Bu seçim döneminde kendisinin üzerinde çok e, çok gelindiğini düşünüyorum. Baskıların çok arttığını düşünüyorum.
E, Muharrem İnce'nin e, adaylığı konusunda çekilmesini e, pek doğru bulmuyorum kendi açımdan ama tabii ki onun e, e, vermiş olduğu karara saygı duymak gerekir. Bu süreç içerisinde çok yıpratıldığını, üzerine e, biraz gelindiğini düşünüyorum. E, biraz kirli bir
Yeşil Sol Parti Ağrı Milletvekili adayı Sırrı Sakık Partisi'nin Ağrı mitinginde terörden tutuklu olanlara özgürlük vaat ederek biz genel af istiyoruz, Selahattin özgürleşecek, Gülten özgürleşecek dedi. Ağrı Dört Yol Kavşağı'nda düzenlenen Yeşil Sol Parti mitinginde konuşan Yeşil Sol Parti Ağrı Milletvekili adayı Sırrı Sakık, genel afla terörden tutkulu olan kişilere özgürlük getireceğini söyledi. Sakık, AK Parti ve M H P'ye sert eleştirilerde bulunurken H D P'nin eski genel başkanı Selahattin Demirtaş ise yayınladığı videoyla Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verilmesi çağrısında bulundu.
Şehre Türkiye'nin dört bir tarafından binlerce polis getirdiler. Bu şehri kanatmaya çalıştılar. Ama gece şehrin valisi benim kaldığım otele geldi. Yalvarıyorum, yalvarıyorum dedi. Bu şehri belalardan sen koruyabilirsin. Diyadin'de iki tane çocuk vardı. Birinin adı Orhan, birinin adı Muhammed'ti. Biz bir genel af dediğimizde dönüp ekranlarda bakın bunlar genel af istiyorlar. Evet, genel af da istiyoruz. Selahattin özgürleşecek, Gülten özgürleşecek, Ayla özgürleşecek, vallahi da billahi da Figen özgürleşecek.
C H P İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Bülent Ütebay, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından yazılmış C H P logolu sahte broşür dağıtan kişileri suçüstü yakaladı.
İstanbul Esenler'de üzerinde C H P Genel Başkanı ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafının ve parti logosunun bulunduğu sahte broşürler dağıtıldı. C H P ikinci Bölge Milletvekili adayı Bülent Ütebay ve partililer sahte broşürleri dağıtanları yakaladı ve polis çağırdı. Ütebay'la broşürleri dağıtanlar arasında sözlü gerilim de yaşandı. Üzerinde Kılıçdaroğlu'na aitmiş gibi yazılmış L G B T İ Türk aile düzenini neden bozsun ki başörtüsü bir metrekarelik başörtüsü ifadelerinin Kılıçdaroğlu'na ait olmadığını söyleyen Ütebay, C H P'liymiş gibi genel başkanımızın broşürlerini dağıtmanız alçaklıktır dedi. Broşürleri dağıtan kişilerin kim oldukları sorulduğundaysa İlk Oy Hareketi'nin ilçe temsilcisi olduklarını söylediler. Ancak broşürleri dağıtanların TÜGVA temsilcisi olduğu ortaya çıktı.
Sevgili izleyenler, bu kez gazete manşetleriyle karşınızdayız. Nokta gazetesiyle başlıyoruz. Hemen Nokta gazetesinin manşetini sizlere okumak istiyorum. Seçim akşamı kaos çıkar mı? Evet, hemen bakalım. AK Parti Kocaeli Milletvekili adayı Kocaeli İl Emniyet Eski Müdürü Veysel Tipoğlu seçim özelin konuğu oldu. Eski Emniyet Müdürü Tipoğlu herkesin merak ettiği o soruyu cevapladı. Evet, Sayın Tipoğlu, kimse endişe etmesin, vatandaşımız endişelenmesin. Evet, kaos isteyenler var ama e, sükunet böyle devam edecek açıklamalarında bulundu. Seçime çok az bir zaman kaldı sevgili izleyenler. Yarın sandık başına gideceğiz. Bunu da hatırlatalım. Veysel Tipoğlu'nun açıklamaları bu şekildeydi. Detaylara Nokta Gazetesi'nden ulaşabileceğinizi hatırlatalım. Hemen bakalım. Yukarıda bir spor haberi var. Onu göstermek istiyorum. Kastamonu alarmı diyor. Kocaeli Spor'da salı günkü Kastamonu Spor maçının hazırlıkları ciddi şekilde devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi fotoğrafta da yüzler gülüyor. Biz de tekrardan başarılar diliyoruz Kocaeli Spor'umuza şampiyonluk yolunda. Hemen bakalım diğer bir haberlere. Evet, Milli İrade Meydan, Meydanı'nda hummalı çalışma diyor. Hemen okumak istiyorum. Büyükşehir Belediyesi'nce yapılan Milli İrade Meydanı'nda hummalı çalışma var. Kocaeli'nin yeni yaşam merkezi olacak sevgili izleyenler bu alan. Hemen bakalım. Nusret Acur, H D P Kılıçdaroğlu'nu destekliyormuş, bana ne? Evet, ilginç bir açıklama var. Hemen okumak istiyorum. İYİ Parti Kocaeli İl Başkanı Nusret Acur düzenlediği basın toplantısında H D P'nin Kılıçdaroğlu'nu desteklemesini değerlendirdi. Acur hemen ne demiş tekrardan okumak istiyorum. Kılıçdaroğlu destekliyormuş, bize ne, bizim destekleme gerekçemiz adil olacağı düşünme, düşünemez dedi. Evet, bana ne açıklamasında bulunmuş Sayın Acur. Hemen bakalım farklı bir haber var mı diye bakıyorum.
Asayiş haberleri var, hemen onu okumak istiyorum. Tırın çarptığı yaya hayatını kaybetti diyor. Gebze ilçesinde yolun karşısına geçen yayaya tır çarptı. Meydana gelen kazada maalesef yaya hayatını kaybetti diyor. Bu ekranlarda böyle üzücü haberleri de maalesef veriyoruz sevgili izleyenler. Hemen bakalım. Mesire alanında ceset bulundu. Yine bir üzücü haber karşımıza çıktı. Onu da sizlere okumak istiyorum. İzmit Yuvam Akarca semtinde mesire alanında ceset bulundu diyor. Detaylara Nokta gazetesinden ulaşabileceğinizi bir kez daha bu ekranlardan hatırlatalım. Leylekler yuva yapmaya başladı diyor. Leyleklerin bir görüntüsü var. Çok tatlı, çok sevimli gözüküyorlar. Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde yaklaşık iki bin dönüm alana kurulu Ormanya'da göç yolculuğuna devam etmeyen ve tedavileri burada yapılan leylekler çatı ve ağaçlara kurulan platformlara yuva yapmaya başladı diyor. Çok da güzel bir görüntü var burada bu ekranlardan paylaştıktan sonra bir yağmacı haberi karşımıza çıkıyor. Onu da okumak istiyorum. Yağmacıya on beş yıl hapis diyor. İşlemiş olduğu birden fazla kişi ile yağma suçundan hakkında kesinleşmiş on beş yıl dört ay on üç gün hapis cezasıyla aranan T A yakalanarak tutuklandı. Evet, Nokta Gazetesi'nden aktaracaklarımız bu kadardı sevgili izleyenler. Nokta Gazetesi'ni takip etmeyi unutmayın. Yarın akşam da Nokta T V ekranlarından ayrılmayın diyoruz sevgili izleyenler. Hemen Sabah Gazetesi'yle devam etmek istiyorum. Manşetleri okumaya yarın sandık başına gideceğiz. Onun da heyecanı var. Yine onu da hatırlatalım ve hemen Sabah Gazetesi'ne bakalım. Bay Bay Kemal'in amigosu Kandil kasetçisi FETÖ diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir yorumu var sevgili izleyenler, hemen okumak istiyorum. Başkan Erdoğan, Selo'yu ben kurtarırım diyen Bay Bay Kemal Kandil'le beraber haydi diyor. Erdoğan görevinin başında olduğu sürece avucunu yalar demiş. Evet, iddialı konuşmuş Cumhurbaşkanı Erdoğan. İstanbul Sultan Gazi ve Başakşehir'de on binlere seslenmiş ve bu açıklamalarda bulunmuş. Bay Bay Kemal yorumunu da tabii ki de eklemiş, her mitinginde söylediği gibi diyelim. Hemen bakalım, sandıktan çıkacak her sonuç meşrudur diyor. Başkan Erdoğan'dan canlı yayında tarihi çağrı gelmiş sevgili izleyenler. Hemen okuyalım. Sandıktan çıkan sonuca saygısı olmayanın millete de saygısı yoktur. Ülkemizde demokrasinin teminatı olan Cumhur İttifakı sandıktan çıkan her sonucu meşru kabul edecektir. Bu taahhütü karşımızdakilerden de aynı açıklıkla bekliyoruz. Ancak maalesef C H P tarafı seçim öncesinde demokrasiye zarar verecek söylentiler yaymaya maharet sanıyor. Seçim zaferimizle Türkiye yüzyılını resmen başlatacaktır. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sandıktan çıkacak her sonuca Meşrudur açıklaması da Sabah gazetesinin manşetinde yer almış. Evet, bizler de vatanımız ve milletimiz için sonuç ne olursa olsun hayırlı olmasını temenni ediyoruz Nokta T V ekranlarından. Hemen bakalım H D P ile birlikte olana hakkımızı helal etmiyoruz diyor. Türk bayraklı biri var burada ki bakalım kimmiş? Evet, kağıt toplayarak geçimini sağlayan şehit yakını Erhan Han'dan muhalefete tepki gelmiş, Sabah gazetesinin manşetinde yer almış sevgili izleyenler. Hemen bakalım. H D P ile kim yan yana gelirse yazıklar olsun, hakkımızı helal etmiyoruz, Demirtaş'ı bırakın diyorlar. Canımızı yakmayın be kardeşim, bir oy için değmez demiş sayın diyelim kağıt toplayıcısı Erhan Han'ın H D P ile işbirlikte olduğunu iddia ettiği Millet İttifakı'na yorumu da bu şekilde Sabah gazetesinin manşetinden bizlerle paylaşılmış. Hemen bakalım, aşağıda bir pusula görüyorum. C H P ilçe başkanı hazır oy pusulalarıyla yakalandı diyor sevgili izleyenler. Burada bir iddia var, pusula da var. Hemen okuyalım. Konya Derbent C H P ilçe başkanı Salih Çallıkoyak, Çal, Çalılıkoya'nın aracına C H P'den mühür basılmış kırk bir adet oy pusulası örneğinin renkli çıktısı ele geçirildi. Tabii ki de savcılık soruşturma başlattı diyor sevgili izleyenler. Buradan bunu da hatırlatalım. Bir diğer gazetemiz Sözcü gazetesi ekranlara gelecek. Sözcü gazetesinin manşetini de sizlere okuyacağız. Yine dediğimiz gibi tarafsızlığımızı koruyoruz. Nokta gazetesi bizim gazetemiz. Ardından Sabah ve şimdi de Sözcü gazetesi ekranlara geldi. Seçime bir gün kala diyelim, hemen okuyalım. Memleket Partisi lideri Muharrem İnce demokrasi tarihine geçti diyor. Bir saniye arkadaşlar, bu Cuma'nın diye hatırlıyorum. Evet, Sözcü gazetesinin Cuma günkü gazetesi sanırım bu. Hemen eğer hazırlayabilirseniz cumartesi günkü de gelsin. Biz de açıklama yapalım. Evet sevgili izleyenler, yarın sandık başına gideceğiz. yirmi sekizinci dönem milletvekillerimizi ve on üçüncü Cumhurbaşkanımızı belirlemek için oylarımızı kullanacağız. Evet, yarın saat sekiz itibariyle başlayacak oy kullanma işlemi ve saatler on yediyi gösterdiğinde de oy verme işlemi sona erecek. Ardından yayın yasağı var biliyorsunuz. Ancak yayın yasağının kaldırılmasının hemen ardından Nokta T V ekranlarında seçim özel programımız olacak sizler için. Bu stüdyoda en tarafsız, en hızlı, en objektif haberleri, sonuçları bu ekranlara taşıyacağız. Birbirinden değerli konuklarımız olacak. Canlı telefon bağlantıları yapacağız. Diğer partilerden, tüm partilerden, her partiden bir temsilcimiz olacak ve oradaki atmosferi bize an be an ulaştıracaklar. Biz de Nokta T V ekranlarından sizlere ulaştıracağız sevgili izleyenler. Evet, Sözcü gazetesi geldi ekrana, hemen bakıyorum.
Bu bize bir şey hatırlatıyor. Samsun'dan Ankara'ya demişler, hemen bakalım. Millet İttifakı'nın son mitinginde Ankara Tandoğan doldu taştı. Burası Samsun demişler. Evet, burada burada bir pankart var, bunu okumak istiyorum size. Bir Kemal kurdu, bir Kemal kurtaracak demişler. Hemen bakalım. on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu Atatürk'ün kurtuluş mücadelesini başlattığı Samsun'da halka seslendi. Ardından Cumhuriyet'in kurulduğu Ankara'da Millet İttifakı'nın liderleriyle mitinge çıktı. Coşku büyüktü demişler. Evet, Babacan, Kılıçdaroğlu, Akşener, Davutoğlu, Karamollaoğlu ve İmamoğlu da burada vatandaşlara kalp işareti yaparak selamlamışlar. Fotoğraf burada. Hemen e, değişik bir detay var burada. Liderler çelik yelek giyerek kürsüye çıkmışlar. Hemen onu da okumak istiyorum. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu mitingde çelik yelek giydi diyerek göstermişler. Yuvarlak içine almışlar. Hemen yan taraftaki karede ise C H P lideri Kılıçdaroğlu'nda da çelik yelek vardı diyor ve arkada hemen özel korumaları göstermişler. İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu'nu ağır silahlı koruma demişler. Seçime iki gün kala Millet İttifakı liderlerinin güvenlik önlemleri artırıldı. İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu Samsun'daki mitinge çelik yelek giyerek çıktı. Kemal Kılıçdaroğlu konuşurken arkasında uzun namlulu silah taşıyan korumalar var demişler. Bu yorumu yapmışlar, fotoğrafı koymuşlar sevgili izleyenler. Biz de bu fotoğrafı Sözcü gazetesinin manşetinde yer alan bu fotoğrafı da sizlerle paylaşmış olalım. Gördüğünüz gibi yuvarlak içine alınmış hem çelik yelekler hem de korumaların ellerindeki silahlar diyelim. Hemen aşağıya bakalım. Az önce de gerçi ekranlara taşımıştık ama muhalefet ve AK Partililer defalarca istifaya çağırmıştı. Kızılay Başkanı istifa için Erdoğan'ı beklemiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan istifasını isteyince Kızılay Başkanı Kerem Kınık da seçime iki gün kala görevinden istifa etti. Hayırlı olsun diyelim bu ekranlardan. Hemen bakalım. Pazartesi bahar geliyor demişler. İlginç bir yorum var. Hava durumu ancak bu. Onu da okumak istiyorum. Hava sıcaklığı yirmi yedi dereceye kadar çıkacak. Pazartesi ve Perşembe günü bahar geliyor demiş Sözcü gazetesi. Evet sevgili izleyenler, veda ediyoruz. Bugün bu ekranlardan aktaracaklarımız bu kadardı. Yarın sandık başına gideceğiz. Bir kez daha hatırlatalım. A parti, B parti yok. Oy kullanmak bir vatandaşlık görevidir. Lütfen herkes sandık başına gitsin. Demokrasi şöleni yaşayalım. Bizleri mecliste temsil edecek milletvekillerimize ve on üçüncü Cumhurbaşkanımızı belirlemek için oyumuzu kullanalım. Hayırlı olsun diyelim sevgili izleyenler. Veda ediyoruz.